Merhaba arkadaşlar, Ehliyetini Al kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ehliyet sınavında en çok çıkan ve sürücü adaylarının en çok zorlandığı soruları çözeceğiz. Bakalım siz bu sorulara doğru cevap verebilecek misiniz? Yaptığınız doğru sayılarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca TikTok hesabımda da aynı soruları kısa ve hızlı videolar halinde paylaşıyorum. Günlük tekrar yapmak için TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Videolarımız sizlere faydalı geliyorsa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem bize destek olursunuz hem de yüklediğimiz en güncel videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız sorulara geçelim. Bir animasyon sorusu değerli arkadaşlar. Öncelikle animasyonu izleyelim. Arkasından sorumuzu inceleyip çözümünü yapalım. Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Şimdi videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü numaralanmış hatalardan hangilerini yapmaktadır diye bize soruyor. 1. Kırmızı ışıkta geçmektedir. 2. Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir. 3. Girişi olmayan yol bölümüne girmektedir. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz üzere kırmızı otomobil kavşağın içerisindeyken yeşil araç geldiği için ona zaten yol hakkını vermesi gerekmiyor. Bu yanlış. Çünkü öncelikle kavşağın içerisindeki araç yoluna devam eder. Daha sonra kavşağa girecek araçlar yoluna devam eder. Ama tam olarak şurada görmektesiniz ki kırmızı ışıkta geçiyor bu araç. Aynı zamanda biraz daha ilerisine baktığımızda girişi olmayan yol bölümüne giriyor. Yani yaptığı hatalar 1. Kırmızı ışıkta geçmek, 3. Girişi olmayan yol bölümüne girmek. Dolayısıyla şıklara baktığımızda 1 ve 3'ü içeren B şıkkı doğru cevaptır. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır? Arkadaşlarım, öncelikle tabeladan anladığımız üzere traktörün geldiği tarafta görüyorsunuz bir ana yol tabelası mevcut. Ve ana yola sağdan bir yol bağlandığını bize bildiriyor. Sağdaki yola bakıyoruz. Evet, orada da tali yol olduğunu belirten bir tabela mevcut. Dolayısıyla öncelikle ana yoldaki geçişler tamamlanır. Peki 2 ile 3 numara arasında hangisi önce gidecek? Tabii ki ana yolda öncelikle seyrine düz devam edecek olan araçlar yoluna devam eder. Arkasından dönüş yapacak araçlar yolunu tamamlar.
Ana yolda herhangi bir araç kalmadıktan sonra tali yoldaki araç yoluna devam eder arkadaşlar. Bundan dolayı sıralamaya baktığımızda öncelikle 2 numaralı traktörün düz gitmesi, daha sonra 3 numaralı otobüsün dönüşünü yapması ve en sonunda 1 numaralı otomobilin dönüşünü gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani sıralamamız 2, 3, 1. Bunu içeren şıkkımız da B şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi vites kutusu ve diferansiyel yağlarının azalması sonucu oluşur? A. Yağ sızıntılarının artması. B. Ses, sürtünme ve aşınmanın artması. C. Tekerleklere hareketin iletilememesi. D. Vites değiştirmenin kolaylaşması. Eğer aracımıza uygun zamanlarda bakımını yapmadıysak, vites kutusunun ve diferansiyelin yağlarını kontrol etmediysek ve burada bir azalma söz konusu olduysa bazı parçalar birbirine sürtünecek ve aşınma oluşacaktır arkadaşlar. Ve tabi bunların doğal sonucu olarak aracımızda normalde duymadığımız ekstra sesler de çıkacaktır. Bundan dolayıdır ki cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Görseldeki yaralıya ilk yardımcının hangi uygulamayı yapması uygun değildir? A. Boyun tespiti yapması. B. Yarı oturur pozisyonu alması. C. Bilinç durumunu kontrol etmesi. D. Yaşam bulgularını değerlendirmesi. Arkadaşlar, görseli incelediğimizde bir kişinin burnunun ve kulağının kanadığını görüyoruz. Eğer bir kazazedenin burnu ve kulağı kanıyorsa kafatasında bir kırık olma ihtimali çok yüksektir. Dolayısıyla kafatasında bir kırık varsa kişiyi kesinlikle yarı oturur pozisyona alamayız. Neden? Yarı oturur pozisyon göğüs yaralanmalarında ve kaburga kırıklarında gerçekleştirilir. Kafatasında tam tersi zararlı bir harekettir. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğinin azalmasına olumlu katkı sağlar? A. Kurşun oranı yüksek yakıt kullanılması. B. Araç egzozlarının delik ve hasarlı olması. C. Araç bakımlarının düzenli olarak yaptırılması. D. Trafik yoğunluğu nedeniyle trafik akışının çok yavaş olması. Çevre kirliliğini azaltacaksak tabii ki aracımızı olabildiğince bakımlı, olabildiğince sakin ve kurallara uygun şekilde kullanmalıyız arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki araç bakımlarımızı düzenli yaptırırsak her zaman çevre kirliliğine olumlu katkı sağlamış oluruz. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Arkadan gelen araçlara yol vermek. B. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. C. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek. D. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek.
Yolda ilerliyoruz ve sağa veya sola bir dönüş yapmak istiyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda tabii ki yaklaşmadan önce dönüşe niyetimizi arkamızdaki sürücülere sinyal lambasını yakarak belirtmek zorundayız. Bu doğru bir hareket olacaktır. Otoyollarda da olsun, mahalle arası yollarda da olsun, şehir içi yollarda da olsun her zaman sinyalimizi kullanalım. Bu arkamızdan gelecek hem motorlu araçlar hem motorsuz araçlar için bir ikaz niteliğindedir. Cevabımız D. Bir sonraki soruya geçelim. Havada bulunan oksijen ile kanda bulunan karbondioksitin yer değiştirmesi işlemi vücudumuzda hangi sistem sayesinde gerçekleşir? A. Sinir sistemi, B. Sindirim sistemi, C. Solunum sistemi, D. İskelet sistemi. Değerli arkadaşlarım, bu soruda böyle biraz kafanız karıştırılmaya çalışılmış. Havada bulunan oksijen, kanda bulunan karbondioksit, yer değiştirme işlemi vesaire. Aslında olay çok basit. Nefes alıp vermemizden bahsediyor. Yani vücudumuza oksijeni alıp karbondioksiti atmaktan bahsediyor. Dolayısıyla bunu yapan sistem tabii ki C solunum sistemi doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi duraklanan veya park edilen yerden çıkan araç sürücüsünün uyması gereken kurallardan biri değildir? A. Işıkla veya kolla çıkış işareti vermesi. B. Aracını ve aracının etrafını kontrol etmesi. C. Yoldan geçen araç sürücülerini ikaz edip yavaşlatması. D. Sakıncalı bir durum olmadığında manevraya başlaması. Aracımızda durduğumuz yerden veya bir park yerinden çıkacaksa tabii ki çıkacağımızı belirten gerekli ışıklı veya kollarımızla hareketleri diğer sürücülere göstermeliyiz. Etrafımızı kontrol etmeliyiz ve eğer herhangi bir problem yoksa çıkışımızı gerçekleştirmeliyiz. Ama biz çıkacağız diye yoldan geçen araç sürücülerini ikaz edip yavaşlatmak doğru bir hareket değildir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi fren sisteminin görevlerinden biri değildir? A. Duran aracı sabitlemek. B. Aracın hızını düşürmek. C. Aracın durma mesafesini arttırmak. D. Aracı güvenli bir şekilde durdurmak. Tabii ki fren sisteminin görevi aracı yavaşlatmak, durdurmak veya sabitlemektir arkadaşlar. Ama durma mesafesini arttırmak tam tersi bir işlemdir. Biz frene olabildiğince durma mesafemizi kısaltmak için yükleniriz. Bunu arttırmak için değil. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi göğüs ağrısı yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarı oturur pozisyon verilmesi. B. Egzersiz yapmasının sağlanması. C. Kullandığı ilaçları varsa almasının engellenmesi. D. Yaşam bulgularından sadece solunumun değerlendirilmesi. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere eğer bir kaza oluştu ve kazazedede bir göğüs ağrısı mevcutsa büyük ihtimalle kaburga kemiklerinde bir kırık mevcuttur. Bundan dolayı yarı oturur pozisyon veririz ki bu göğüs ağrısı, bu kaburga kemiğinin kırığı veya çatlağı akciğerlere zarar vermez. Dolayısıyla cevabımız A, yarı oturur pozisyon verilmesidir. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Çok kafa karıştırılan bir soru daha. A. Araçların tescil işlemlerini yapmak. B. Motorlu taşıt sürücü sertifikası vermek. C. Karayollarında gerekli işaretlemeleri yapmak. D. Sürücü kursunda eğitilenlerin sınavını yapmak. Arkadaşlarım, bu soru sınavda çokça yanlış yapılan bir soru ve yanlış işaretlenen şık motorlu taşıt sürücü sertifikası vermek şık. Bu sertifikayı size Emniyet Genel Müdürlüğü vermiyor arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı sürücü kursları veriyor. Ehliyetinizi yani sürücü belgesini Emniyet Genel Müdürlüğü'nden alıyorsunuz. Bu aradaki fark karıştırılıyor ve dolayısıyla bu şıkka yükleniliyor arkadaşlar. Ama hayır, bu şıklar içerisinde baktığımızda araçların tescil işlemlerini yapmak Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Vantilatör kayışı aşağıdakilerden hangisine hareket iletir? A. Alternatöre, B. Marş motoruna, C. Yağ pompasına, D. Silecek motoruna. Arkadaşlar, silecek motoru, marş motoru gibi şıklar kafanızı karıştırabilir ama hayır. Vantilatör kayışı alternatöre hareket verir ki alternatör bu hareketi elektrik enerjisine döndürerek aküyü sürekli dolu vaziyette tutar. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Bir sonraki soruya geçelim. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? A. Antifriz, B. Termostat, C. Kızdırma bujisi, D. Hava filtresi. Arkadaşlar, dizel araçlarda benzinli ve LPG'li araçlardan farklı olarak kızdırma bujileri olur. Bunlar soğuk havalarda motorun daha rahat, daha kolay bir şekilde çalışmasını sağlar. Ama yine burada kafanızı karıştırmak üzere A şıkkına antifriz konulmuş.
Bazı kişiler evet antifriz kışın kullanılan bir şey. Ha cevap bu olabilir diyebilir ama değil. Dizel motor diye bir detay var. Dizel motor denildi mi bunu soğuk havalarda çalıştırmak, kızdırma bu ismin işidir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardan biri değildir? A. Far ayarı, B. Buji ayarı, C. Avans ayarı, D. Platin ayarı. Arkadaşlarım burada %90'ınız tabii ki far ayarı diyecek. Far ayarının yakıtla ne alakası var diyecek. Evet, haklısınız ama şıklara kafanızı böyle biraz bulandıracak birkaç şık eklenmiş. Avans ayarı ve platin ayarı. Muhtemelen çoğunuz bunları daha önce duymamış olacak. Duymadığı için bunları şıkta görünce ya bu araçla ilgili veya motorla ilgili bir ayar değil, kesin cevap budur diye düşünebilirsiniz. Ama hayır, avans ayarı ve platin ayarları motorlarda yani araçlarda yapılan ayarlar. Far ayarı da yapılan bir ayar ama yakıt tasarrufuyla ilgili bir ayar değil arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Atar damarda kan basıncı toplar damara göre daha azdır. B. Toplar damarlar genelde cilde yani yüzeye yakındır. C. Kılcal damarlardaki kanama hayati tehlike arz etmez. D. Toplar damar kanamalarında kan koyu renkli olur. Evet, toplar damar kanamalarında kanımız koyu renkli, atar damarda açık renkli olur. Doğrudur. Kılcal damarlardaki kanama hayati tehlike arz etmez. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yine toplar damardaki kanamalar cilde olabildiğince yakın olur. Ama atar damardaki kan basıncı toplar damara göre daha az değildir. Özellikle atar damarda kanımız çok daha basınçlı bir şekilde fışkırır. Bunun sebebi her kalp atımıyla oraya kan pompalanmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkında verilen yanlış bilgi. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki yerlerin hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Banketlerde, B. Dönemeçlerde, C. Yaya ve okul geçitlerinde, D. Tepe üstlerine yakın yerlerde. Arkadaşlar biraz kafa karıştırabilir. Aslında cevabı çok basit bir soru ve sınavda da defalarca kez sorulmuş bir soru. Burada cevabımız A şıkkı banket. Ama duraklama dediği için ya ben yaya ve okul geçitlerinde niye duraklama yapamayayım gibi düşünebilirsiniz. Ama burada yasak olduğunu asla unutmamalıyız. Yani yolda gittiğimizde bir yaya geçidinde arabanın duruyor olması buna hakkı olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yasak bir işlemdir. Dolayısıyla yasak olmayan bir tek ışıkların içerisindeki banketlerde.
Bir sonraki soruya geçelim. Monoküler yani tek gözü görmeyen bir sürücü aşağıdaki verilen sürücü belgesi türlerinden hangisini alamaz? A. Motorlu bisiklet, B. Motosiklet, C. Otomobil, D. Minibüs. Değerli arkadaşlarım, tek gözü görmeyen yani görme engelli bir vatandaşımız motorlu bisiklet, motosiklet ve otomobil için ehliyet alabilir belirli koşullar dahilinde ama minibüs için hiçbir şekilde ehliyet alamaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Motora yağ nereden konulur? Değerli arkadaşlar, bu sınavda çokça sorulan bir soru ve şıklarda da kafa karıştırıcı yerler var. Bir bakalım. A. Karter tapasından, B. Radyatör kapağından, C. Yağ çubuğu deliğinden, D. Subap yani külbütör kapağında. Burada çoğu sınava giren arkadaşın yaptığı hata şudur arkadaşlar. Hemen kafamızda yağ çubuğu deliği, evet oradan yağın seviyesine bakıyoruz. Muhtemelen yağ da oradan dökülüyor, dolduruluyor denilebilir. Ama hayır. Orası sadece yağın miktarını ve temizliğini kontrol etmek içindir. Aynı şekilde karter tapası da yine yağla alakalı bir konu. O yüzden karıştırılmakta. Ama karter tapası yağın konulduğu değil, boşaltıldığı yerdeki tapadır arkadaşlar. Bundan dolayı motora yağ subap kapağından doldurulur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Cevabımız D. Bir sonraki soruya geçelim. Karayolları Trafik Kanunu'na göre aşağıdaki bakanlıklardan hangisinin trafikle ilgili görevi ve yetkisi yoktur? A. Sağlık Bakanlığı, B. İçişleri Bakanlığı, C. Kültür ve Turizm Bakanlığı, D. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı. Arkadaşlarım, normal şartlarda hepinizin kolaylıkla çözeceği bir soru zaten. Kültür Turizm Bakanlığı bu sorunun cevabı. Ama sınav stresiyle soruları hızlıca çözeyim, soru kalmasın, süre bitmeden sınavı bitireyim diye düşünerek A şıkkındaki Sağlık Bakanlığı'nı görüp Sağlık Bakanlığı'nın trafik kanunuyla ne alakası var diyerek sakın hataya düşmeyin. Sağlık Bakanlığı tabii ki görevli. Biz ehliyet almadan önce gidip oradan rapor alıyoruz arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı bize ehliyetimizi veriyor. Denizcilik, Ulaştırma, Haberleşme Bakanlığı ise zaten direkt yollardan mesul. Ama C şıkkının konuyla hiçbir alakası yok. Bir sonraki soruya geçelim. İçten yanmalı motorlarda yukarıdaki yakıtlardan hangileri kullanılır? 1 LPG, 2 benzin, 3 motorik. Değerli arkadaşlarım, bunların üçü de içten yanmalı motorlarda kullanılan yakıtlar. Dolayısıyla üçünü içeren şıkkımız D şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim.
Bir trafik kazası sonucunda yaralanan kazazedenin durumunun ağırlığını ve ciddiyetini gösteren bulgulardan biri de bilinç düzeyidir. Aşağıdakilerden hangisi birinci derece bilinç düzeyini gösteren bir bulgudur? A. Sözlü ve gürültülü uyaranlara cevap vermesi. B. Göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması. C. Ağrılı uyaranlara cevap vermesi. D. Tüm uyaranlara tepkisiz olması. Bu soru arkadaşlar, eğer konuya hakim değilseniz büyük ihtimalle yanlış yapacağınız bir soru. Neden? Çünkü birinci derece bilinç düzeyi deyince size sanki bilincini kaybetmiş gibi bir hava uyandırabilir. Ama hayır. Tam tersi, birinci derece bilinç düzeyi demek etrafımızdaki sözlü ve sesli uyaranlara karşı tepki verdiğimizi gösterir. Dolayısıyla bunu içeren şıkkımız A şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Karayolunun sağına ve soluna koyulan trafik işaretinin anlamı nedir? Tabelayı görüyorsunuz. 200 metre sonra bir şey olacağını bize gösteriyor. Bir bakalım şıklara. A. 200 metre sonra yol daralacaktır. B. 200 metre sonra köprü var. C. 200 metre ileride kavşak var. D. 200 metre ileride demiryolu hemzemin geçit var. Arkadaşlar tabeladaki simgelere bakarak ve bunları tabii ki yolda normalde yolun sağında ve solunda görüyorsunuz. Ama burada ikisini bir arada görünce oklar birbirine doğru dönmüş, herhalde yol daralacak gibi düşünebilirsiniz. Ama hayır, bu tabela arkadaşlar demiryolu hemzemin geçit tabelasıdır. Ne kadar mesafe kaldığını bize gösterir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bujilere giden elektriğin voltajını yükseltir? A. Sigorta, B. Karbüratör, C. Endüksiyon bobini, D. Marş motoru. Sakın ola arkadaşlar, sorunun içerisinde elektrik kelimesini gördüğünüz için hemen A şıkkındaki sigortaya atlamayın. Elektriği üreten değil veya dağıtan değil, elektriğin voltajını yükselteni soruyor bize. Dolayısıyla cevabımız burada endüksiyon bobini. Bu bir net bilgi sorusudur arkadaşlar. Bu tarz soruları aklınızda nasıl tutabilirsiniz? Yani bunları ezberlemektense aklınızda tutma yollarını tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunu da ancak bu soruları olabildiğince vakit buldukça soruyu tekrar başa alıp alıp dinleyerek en azından benim sesimi sınavda size bu soruyla karşılaştığınızda kulağınızda çınlamasını oluşturabilirsiniz. Veya yatmadan önce oynatma listemizi açıp gözünüzü kapatıp oynatma listesinde bu tarz bilgi sorularını arka arkaya böyle zihninize işlemesini sağlayabilirsiniz. Bu da ayrıca bir tavsiyem olsun. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi dizel motorun soğuk havalarda geç çalışmasına neden olur?
A. Isıtma bujisinin arızalı olması. B. Hararet muşiğinin arızalı olması. C. Enjeksiyon basıncının yüksek olması. D. Besleme pompasının fazla yakıt göndermesi. Dizel motorlar soğuk havalarda özellikle ısıtma bujilerinin devreye girmesiyle kolay bir şekilde çalışır arkadaşlar. Isıtma bujileri normalde benzinli araçlarda yoktur. Dizel motorun zaten özelliğidir bu. Bundan dolayı bunu içeren şıkkımız da A şıkkı arkadaşlar. Doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Bir trafik adabı sorusuyla karşı karşıyayız. Yukarıdaki açıklama hangi davranış özelliğine aittir diye soruyor. Bakalım. Kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şeklinde tanımlanır. Yardım etme davranışının bir alt kategorisidir. Şıkları incelediğimizde A. Bencillik, B. Saldırganlık, C. Diğergamlık, D. Sorumsuzluk. Eğer bir kişi kendinden çok başkalarını düşünüyorsa arkadaşlar, bu kişi diğer gam bir kişidir. Yani kendisinin değil de başkalarının gamını, kederini, sıkıntısını düşünen bir kişidir. Onlar için fedakarlık yapan bir kişidir. Dolayısıyla cevabımız C. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki trafik işareti görülünce ne yapılır? A. Hız sabit tutulur. B. Hız azaltılır, sola sinyal verilir. C. Hız artırılır, sağa sinyal verilir. D. Hız azaltılır, geçme yasağına uyulur. Arkadaşlar bu tarz tabelalar bize ileride hafif bir şekilde kavisli yolların olduğunu belirten tabelalar. Bu tarz yollarda sinyal vermemize gerek yoktur. Hızımızı sabit tutamayız çünkü hafif de olsa bir kavis mevcuttur yolda. Dolayısıyla biraz yavaşlamamız gerekir. Aynı zamanda sollama yapamayız arkadaşlar. Bu yol tamamlanana kadar sollama yapamayız. Yani geçme yapamayız. Bunları içeren şıkkımız D şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim. Görsele göre numaralı araçlardan hangileri hatalı geçme yapmaktadır? Bakalım arkadaşlar. Bir tabela mevcut. 3 şeritli bir yol görüyoruz. 2 şeridin gidiş, bir şeridin geliş olduğunu gösteriyor. Araçlara baktığımızda ise 2, 1 ve 4 numaralı araçlar 2 gidiş şeridinde normal şekilde yoluna devam ediyor. Ama 3 numaralı araç geliş şeridinde gitmeye çalışıyor veya önündeki aracı sollamaya çalışıyor. Bunlar ikisi de hatalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 3 numaralı araç görseldeki tek hatalı araçtır. Şıkları incelediğimizde bunu içeren B şıkkı doğru cevap. Bir sonraki soruya geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi enjektörlere sırası ile basınçlı motorin gönderir? A. Karbüratör, B. Yakıt filtresi, C. Besleme pompası, D. Yakıt enjeksiyon pompası. Arkadaşlarım, motorin bir yakıt türüdür. Bunu enjektörlere gönderen de yakıt enjeksiyon pompasıdır. Ama şıklarda besleme pompası kafanızı karıştırabilir. Dolayısıyla bu sorunun aklımızda olabildiğince kalmasını sağlamak için size tavsiyem birkaç defa başa döndürüp döndürüp tekrar dinlemeniz ve bu bilginin kulağınızda bir aşinalık oluşturmasını sağlamanızdır. Bir sonraki soruya geçelim. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz, iki yönlü, dar yolda otomobil ile otobüsün karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? A. Otomobil otobüse, B. Otobüs otomobile, C. Şeridi daralmış olan diğerine, D. Azami ağırlığı az olan diğerine. Arkadaşlar, burada C ve D şıkkı zaten kafanızı karıştırmak için yazılmış şıklar. Çünkü soruda zaten aksine bir işaret yoksa diyor. Yani herhangi ağırlıkla veya şeritle ilgili bir işaret yok. Eğimsiz düz bir yol ve dar bir yol. Burada bu tarz yollarda aklınızda her zaman şu kalsın arkadaşlar. Geçişi en hızlı şekilde tamamlayacak olan önce geçer. Önce geçer ki daha yavaş tamamlayacak olan arkasından yoluna devam edebilsin. Veya arkasında diğer araçlar varsa yolu en hızlı şekilde açmak için. Dolayısıyla otomobil mi otobüs mü daha hızlı geçer? Hızlıca geçişi tamamlayacak olan otomobildir. Bundan dolayı otobüs otomobile yol vermelidir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım ehliyet sınavında bunların hepsi karşınıza çıkar ve takır takır cevaplayarak sınavı içiniz rahat bir şekilde tamamlarsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Aynı zamanda hayatta ve sürücülük hayatınızda da başarılar diliyorum. Sizden son olarak tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Videomuzu ve soruları faydalı bulduysanız beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda farklı sorularla tekrar görüşmek dileğiyle.